Cumhurbaşkanlığı Personel ve Prensipler Genel Müdürü Sayın Metin Yener 2 Ağustos 2018 tarihinde Cumhurbaşkanı kararıyla bu görevine atandı. Kendisi aynı zamanda Türk Telekom'a ait bir alt şirket olan TTNet'in Yönetim Kurulu Başkanı ve 2022 yılına kadar da bu görevi devam edecek. Ve aynı zamanda da Türkiye Boks Federasyonu As Başkanı. Çift görev, çift maaş, çift dikiş yoluna devam ediyor. Şimdi de Sayıştay'ın başkanlığına aday olmuş durumda. Çift maaş alan birisinin Sayıştay Başkanı olması durumu oldukça sorunlu. Sayıştay Türkiye'de 3372 kamu idaresini denetlemekle görevli. Bunların arasında bakanlıklar, belediyeler, üniversiteler, özel bütçeli kuruluşlar, Karayolları Genel Müdürlüğü gibi denetleyici, düzenleyici kurumlar, EPDK gibi de bu denetlenecek kamu idarelerinin arasında yer alıyor. Ve yılda Sayıştay bu kuruluşların sadece %14'ünü denetliyor. Yani sadece 476'sını. Zaten Sayıştay raporları sansürleniyor ve filtre ediliyor. 2016 yılındaki bir Sayıştay raporu 540 sayfayken ve içinde 218.700 kelime varken 2019 yılına gelindiğinde sayfa sayısı 114'e düştü. İçindeki kelime sayısı da 38.304'e geriledi. Yani yaklaşık 6 kat Sayıştay raporları sansürlendi. Sayıştay tarafsız olması gereken bir kuruluş. Kendi içinde yetişen denetçilerden Sayıştay Başkanı çıkarması gerekirken tarafsız olmayan Cumhurbaşkanlığında görev alan, atamayla görev alan bir kişinin tarafsız olmasını beklemek mümkün değil. Çünkü Cumhurbaşkanı tarafsız değil. Partili, AK Partili bir Cumhurbaşkanı var. Ve AK Partili Cumhurbaşkanı'nın atadığı Cumhurbaşkanlığı Personel ve Prensipler Genel Müdürü'nün ve özel bir şirketin aynı zamanda yönetim kurulu başkanı olan birisinin Tarafsız bir şekilde ve Sayıştay yargısı da dahil olmak üzere yargı sürecinin de içinde olacak şekilde AK Parti'nin yolsuzluklarını, usulsüzlüklerini ve yaratılan kamu zararını tespit etmesini beklemek bir hayal olacaktır. Sayıştay'ın ayağa kalkması için, kadük bir duruma düşmemesi için mutlaka kendi içinden çıkan bir adayın Sayıştay Başkanı olması şarttır.